Herkese selam arkadaşlar. Ben Buğlem. Bugün sizlere bir vlog çekeceğim ve bakın saat kaç. Şu an saat 6'yı 10 geçiyor ve ben yani uyandım. Şimdi Ankara'ya gideceğiz. Ben size bir günümü vloglamak istedim. Biraz uykuluyum. Yani uyanamadım diyebiliriz. O yüzden işte çıkacağız yola, böyle gideceğiz Ankara'ya. 3 saatlik yolumuz var. Yolda da bir şeyler çekerim size. Yani 3, 2,5 saat falan filan sürüyor. Yani evet. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi asansördeyiz ve indik. Evet, şimdi arabaya geçiyoruz. Aa, buraya ne olmuş? Ödüm patladı. Lan. <laughs> Aa, bu ses. Evet. Bu ses o ses miymiş? Arkadaşlar apartmanda tadilat yapılıyormuş ve benim haberim yok. Baba ne olmuş? <laughs> Evet, arabaya biniyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi arabadayım. Saat şu an 7.30, yani 7:37 geçiyor. Ve böyle yollardayız. <laughs> Şimdi yolu çekeceğim size. Evet arkadaşlar, burada müzik çaldığı için telif hakları sebebiyle videonun sesini kıstım. Burada Ankara'ya gidiyoruz. Şu anda yolu gösteriyorum. Bu şekilde. Arkadaşlar hastaneye geldim. Ama ilk başta çekemedim. Kanımı aldılar. Kontrolüm oldu. Şimdi bekliyorum ve dışarıda kar yağmaya başladı. Ve ben size hemen bunu çekmek istedim. Ya çok güzel <laughs> değil mi? Değil mi? Gözüme girdi. Az kalsın yani gidiyordu. <laughs> Gelin gelin size hastaneyi göstereyim. Bu şekilde burası hastane. <laughs>
Sesin çıksın.
Bu şekilde burası hastane işte. Bu taraf hobi evi diye bir yer var. Böyle. Çok güzel bence. Yani ben en çok burada kar yağmasını <laughs> seviyorum diyebilirim. Bu şekilde işte size bunu göstermek istedim. Gözüme girdi. İşte böyle. İçeride de birkaç şey çekerim belki. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an hastanedeyim bu şekilde işte. Şu an ay, kamera. Şu an doktoru bekliyorum. Yani her şeyim bitti şu an. Kardiyolojiye falan gittim işte. Şimdi de ilaç yazdıracağız. O yüzden onu bekliyorum. Böyle işte benim Ankara'da bir vlogum neredeyse böyle geçiyor. Tam çekemesem de. Ya böyle şeyler yapıyorum. İşte ilk geliyorum, kontrolümü alıyorum, kan veriyorum. Sonra işte kanımı beklerken kantine falan iniyorum, yemek falan yiyorum. Sonra da işte böyle aşı falan oldum bugün bir de. Şuna aşı oldum ama şu açamadım. <laughs> Sonra kan aldılar falan, işte öyle şeyler. Yani bir günüm benim böyle geçiyor. Bugün böyle bir vlog çektim. Abone olursanız çok mutlu olurum. Aşağıdan beğenmeyi de unutmayın. Yorumlar açıksa yorum yaparsanız çok sevinirim. Kapanıyor maalesef ki. Hadi öptüm, bye.